Tüm efendim cevizcilerimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün Şahin Kayası'ndayız. İsmail Kurtoğlu abimizin ceviz bahçesindeyiz. Ee, üçüncü yaprak bitti, dördüncü yaprağa döner iken efendim şekil budaması nasıl olur? Öncelikle şekil budaması şu, yani e, bundan elli yıl sonra geldiğinizde ağacımıza şekil verdiğimizde aynı şekil olur. Yalnızca bedenleri kalınlaşmış olur. Onun için şekil budaması gerçekten çok önemli. Hocam dördüncü yaşında bir ağacımıza şekil budamasını nasıl veririz? Buyurun efendim, hep beraber birlikte izleyelim. Önemli olan Türk tarımına bir şekliyle efendim herkes kendi konumunda destek verebilmesidir esas olan. Ya Allah, Bismillah. Bismillah her hayrın başıdır. Bakınız şimdi öncelikle birinci katımızda beş tane altı tane ana dal kalabilir. Ben efendim budamaya üstten başlıyorum. Bu bizim lider dalımız. Bunlara en yakın olan, rakip olan dallarımızı muhakkak kesiyoruz. Hiç acımadan. Bakınız. Şunlar bizim çapraşık olan dallarımız. Şunu hemen alıyorum. Bakın şu iç, iç alanlarda kesinlikle böyle hocam bırakmıyorum. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Kalabilir hocam. Şimdi bunlara yani birinci katımıza esas olarak şekil verdikten sonra uç alımı nasıl olmalı? Şunlar da yüzde otuz. Yani çok sert kestiğimiz zaman çok sert büyümez. Şu dışa bakan göze de bakınız. Şu dışa bakan göze de o bakın böyle dış efendim gözeden çok sert kesimler yapmıyoruz. Arkadaşlar çok böyle sert kesimler yapmıyoruz. Ve en önemlisi abi efendim sayın şefim efendim İsmail abimiz de bizim Milli Eğitim'deki şefimizdi. Personelden sorumluydu. Kan ağladırdın bize abi. <laughs> Aa, şurada kesinlikle tepe vurumu şart. Efendim şuradan yüzde otuzluk kısımdan tepe vurumunu vurdu, vurduğumuz zaman şuradan bir kere daha fışkırır. Biz efendim buralardan mesela dört tane beş tane anadal bırakıp tepe vurumunu da yaptığımızda çok harika bir sonuç alabiliriz. Tüm çiftçi dostlarıma saygıyla, muhabbetle efendim selamlıyorum. Miraç kandiliniz de mübarek olsun. Lütfen bizlere de dualarınızda efendim yer verin.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Amin inşallah.